Seda Akman, O doğduğunda takvimler 13 Ocak 1978'i gösteriyordu. Kütahya'da dünyaya gelen sanatçı Ankara Bilkent Üniversitesi'nde diksiyon ve oyunculuk eğitimi aldı. Hürriyet'ten Hakan Gence'ye verdiği röportajda şunları söylemişti. Babam işçi, annem ev hanımıydı. 18 yaşıma kadar Kütahya'da yaşadım. Konservatuar sınavlarını kazanamayınca Ankara'da okuyan ablamın yanına yerleştim. Bir yandan da çalışmaya başladım. Diksiyon ve tiyatro eğitimleri aldım. O yaşlarda isteğim sunuculuk yapmaktı. Müzik kanallarında sunuculuk yaptım. Ankara'da yaşadığım dönemde 1998'de Miss Palmolive seçildim. Ankara'da sigortacılık yaptıktan sonra 1997'de güzellik yarışmasında söylediği gibi Palmolive güzeli oldu. Daha sonra 23 ülke güzelinin katıldığı Miss Intercontinental yarışmasında 4. oldu. 1999'da Best Model of Turkey yarışmasında Best Photo Model seçildi. Aldığı taçlarla sigortacılık işine geri döndü. Ardından bir yıl kadar podyuma çıktı. Bu işten vazgeçince de VJ'liğe el attı. Mankenlikten neden vazgeçtiğini yıllar önce verdiği bir röportajda şöyle anlatmıştı. Mankenlikte bir şey yaratmıyorsun, öyle yürüyorsun. O yüzden bu mesleği sevmedim. Hem ortam da kötü. Ünlü olmadığın için diğer mankenler sana kötü davranıyor, seni dışlıyor, laf ediyor. Mesela bir tanesi sahneye çıkmadan önce bana omuz atmıştı. Bir de defileden daha çok tanıtım işleri yapılıyor. Açılış, fuar gibi şeyler. Mesela tavuk fuarına gidiyorum. Ne saçma, ne işim var benim orada? Ama güzel de para kazanıyorsun. Hiçbir şey yapmadığın halde. Gerçi yine de bu işi çok iyi yapan mankenler var. Akman bir dönem Roxy'de barmaid olarak çalıştı. Sonunda sunuculuk yapmak istediğine karar verdi. 1999 yılında İstanbul'a yerleşti. 2000-2004 yılları arasında Number One ve Dream TV'de farklı programlarda sunuculuk yaptı. Güzelliğiyle ve yeteneğiyle dikkat çeken Akman, ilk oyunculuk deneyimini 2003 yılında yayınlanan Yazı Tura adlı sinema filminde canlandırdığı Nazan karakteriyle yaşadı. İlk oyunculuk deneyimi Uğur Yücel'in senaryosunu yazıp yönettiği sinema filmi olunca dizi ve film dünyasının kapıları Akman'a ardına kadar açıldı. Daha sonra Teoman'dan gelen teklifle Balans ve Manevra'da oynadı. Ardından sürekli takip ettiği bir dizi olan Bir İstanbul Masalı'ndan gelen teklifle Pelin karakterini canlandırmaya başladı. Kendisini artık sürekli televizyon ekranlarında görüyordu. Ünlü oyuncu kariyeri boyunca Aşk ve Mavi, Bu Şehir Arkandan Gelecek, Adı Zehra, Kalp Atışı, Gecenin Kraliçesi, Acil Servis, Fatih, Tozlu Yollar, Eve Düşen Yıldırım, Küçük Sırlar, Behzat Ç., Hesaplaşma, Annem, Emret Komutanım, Kanlı Düğün gibi çok sayıda yapımda rol aldı. Onu hangi rolde izlersek izleyelim, o rol hikayenin bütününde bir süre sonra daha çok öne çıkıyor. Postadan Oya Çınar'a konuşan sanatçı bu durumla ilgili şunları söylemişti. Evet, aslında genel olarak yer aldığım dizilerde oynadığım karakter ya diziye sonradan dahil oluyor ya da karakterin hikayesini ilerleyen bölümlerde daha çok görüyoruz. Denk geliyor diyeceğim ama başka unsurlar da oluyor mutlaka. Bazen işler yolda değişebiliyor. Hikayenin akışı, seyirci tepkisi, oyuncunun performansı gibi etkenler buna sebep olabiliyor. Karizmatik ve cool olduğumu söyleyen çok insan var. Sanırım fiziksel özelliklerim ve maskülen duruşum böyle bir algı yaratıyor. Yıllar Seda Akman'a çok iyi davranıyor. Güzelliğinden hiçbir şey kaybetmeyen sanatçı Postadan Oya Çınar'a şunları söylemişti. Yaş aldığımı birkaç yıldır hissetmeye başladım. Korkutuyor mu? Bazen evet. Zaman sanki biraz hızlanmaya başladı. Korkutan şey aslında fiziksel değişim değil. Yapacak, görecek, yaşayacak daha çok şeyin olması ve zamanın daralıyor olması. Fakat bu bir gerçek ve zamanı durduramayacağımız için ben de bundan sonraki hayatımı kaliteli, sağlıklı ve mümkün olduğu kadar istediğim gibi yaşamak istiyorum. O yüzden bedenime, ruhuma özen göstermeye çalışıyorum. Kendisiyle ilgili konuşan Akman, Postadan Oya Çınar'a şunları söylemişti. Oğlak burcuyum, yükselen burcum Koç. Hareketsizlik beni sıkıntılı, sabırsız ve gergin yapar. Bu Koç burcuna çok uygun. Ama iş disiplini ve çalışkanlık Oğlak burcundan aldığım özellikler. O yüzden çalışmadığım zamanlarda evde kendime yapacak illa bir şeyler bulurum. Temizlik yapmayı seviyorum mesela. Bana meditasyon gibi geliyor. Bir de Oğlak burcunun en önemli özelliği sadakattir. Hayatımdaki her şeye karşı benim de sadakat duygum yüksektir. Annem inatçı olduğumu söyler. Çocukken daha fazla inatçıymışım. İnadım bazen etrafımdakileri zorluyor olabilir. Bir de mükemmeliyetçi bir tarafım olduğunu söyler etrafımdakiler. Bütün olarak iyi hissettiğim anlar bozulduğunda enerjim biraz düşüyor. Çok basit bir örnek vereyim. Kahve mi içiyoruz? Anın tadını çıkararak içmemiz lazım. Her şeyi zamanında, anda kalarak ve keyif alarak yapmaya çalışıyorum. Koşulların bunu zorlaması tadımı kaçırabiliyor. O an ortama ayak uydursam da sonrasında daha iyisi yapılabilir miydi diye kendimi sorgularken buluyorum. Oyunculuğun yanı sıra fotoğraf çekmeye de merakı olan sanatçı Hürriyet'ten Hakan Gence'ye şunları söylemişti. Eskiden beri çok severdim. Küçük bir fotoğraf makinem vardı. Tatillerde çekerdim. Sonra ilerletmek istedim. Bizim oyunculuktan gelen bir gözümüz var. Bir işi yüreğini koyarak yaptığında oluyor. İlk profesyonel makinemi elime aldığımda İtalya'ya gittik. Her gördüğümü fotoğraflıyordum. Bundan da büyük bir mutluluk duyuyordum. Çektiklerimi Instagram'da paylaşıyorum. Beğenen arkadaşlarıma hediye ediyorum. İleride ne olur orasını bilemem.
Öte yandan tiyatro sahnelerinde de boy gösteren oyuncu, münasebetsiz oyunu için sahneye çıktığında yaşadıklarını Hürriyet'ten Gülbahar Karakuş'a verdiği röportajda şöyle anlatmıştı. Zor. İlk gün sahneye çıkacakken dönüp arkadaşıma siz ne yapıyorsunuz, bu nasıl bir adrenalin dedim. Dışarıdan bu işler basitmiş gibi geliyor ama hiç öyle değil. Bazı insanların ellerini öpmek, ayakta alkışlamak lazım. Dizi çekerken kestik diye bir şey var. Olmadı montajda kurtarılabiliyor. Ama tiyatroda böyle bir şans yok. Aksaklıklar olabilir. Küçük kazalar yaşanabilir. Yine de devam etmek zorundasın. Bir de anında tepki alıyorsun. Dizide karşılığını almak zaman gerektiriyor. Burada her şey birebir. İyi ki buna cesaret etmişim. Çok şey öğreniyorum. Bu arada bir yerde benim hakkımda tiyatrocu oldu diye yazmışlar. Haşa, öyle değil. Hem oyunculuk mesleğime katkısı olsun hem yeni şeyler öğreneyim, kendimi geliştireyim istedim. Bir kere o büyük korkuyu attım. İyi ki yapmışım. Daha önce de teklif gelmişti, istememiştim. Yavaş yavaş kafamda bu iş şekillenmeye başlamıştı. Zafer Algöz bu oyun için Seda yapar demiş. Önce çekindim. Sonra onların beni desteklediklerini görünce kabul ettim. Magazinden uzak duran Akman özel yaşamını da gizli tutuyor. Bu konuyla ilgili Hürriyet'ten Gülbahar Karakuş'a şunları söylemişti ünlü yıldız. Aslında hiç çaba harcamıyorum. Genelde basının olduğu yerlerde pek bulunmam zaten. Fotoğrafımı çektikleri zaman da mesafemi korurum. Belki o yüzden görüntülerim haber değeri taşımıyor ve yayınlanmıyordur. Biz de ünlü oyuncuya hayatının geri kalanında mutluluk diliyoruz.